Gençler şimdi kısa bir hostel turu yapacağım. Şimdi şurası bizim bahçe. Şurası aşağısı da var. Burası balkon. Şöyle. Burası devam ediyor şöyle. Şurası da benim yatak. Şurada dolap var. Böyle. Mutfağı falan da aşağı gidince gösteririm. Bu kamera niye çok yakın çekiyor ya? İyi, hastalığımı geçti. Sıkıntı yok. Madeira'ya hazırız. Bugün hava yağmurlu gösteriyordu. Sonra hava durumu değişti. Saat 6'ya kadar güneşli oldu. Bir şeyler oldu. Ben de dedim ki çıkayım dışarı biraz yürüyeyim falan. Faro merkeze gideyim. Faro merkezin neyi var? Kilisesi var, müzesi var, şu var, bu var. Sahile biraz uzak ve sahili çok meşhur değil. Ben de dedim işte bir merkeze gideyim. Otobüsü kaçırdım. Bir saat boyunca yürümek zorundayım. Yoksa bir saat boyunca otobüs bekleyip yarım saatte gidecektim. O yüzden öyle yapmamak için dedim yürüyeyim bir saat. Dönüşte bu otobüse gelirim. Ama arkadaş hostel cidden çok uzak. Özellikle dün hostele giderken akşamleyin üstümde bir sürü çanta var, çadır var. Hostel demek için bir sürü şey almışım. Onun ağırlıkları falan bayağı cidden zordu. Omuzlarım çıkmıştı. Ama sonra gittim işte eşyaları falan yerleştirdim. Bir duş aldım. Sonra Cezayirli bir arkadaş vardı, Finlandiyalı vardı. Onlarla tanıştım. Bu sabah kahvaltıda Stephen vardı, Amerikalı, onunla tanıştım. Öyle güzeldi yani. Bakalım yarın bu akşam kimle tanışacağız farklı farklı. İşte hostelin bu özelliğini çok seviyorum. Daha ilk defa kaldım ama hostelde. İleride kalacağım için her zaman tercih ederim yani hostelleri. Bir de Workaway araştıracağım. Öyle. Hadi görüşürüz. Ve hostele doğru geliyorum. Bu arada havaya bakar mısınız? Hava efsane. Bunlar da evler. Hepsi böyle müstakiller. Ve gerçekten çok hoşuma gitti. Evler böyle. Ve her evin bahçesinde kesinlikle köpek var. Şimdi günaydın. Şurası hostelin girişi. Yukarı merdiven çıkıyor, daha hiç yukarı çıkmadım. Burası bizim odaya giriş. Burası mutfağa gidiş.
Burası başka bir oda. Şurası tuvaletlerin olduğu yer. Tuvaletler şu an pis. Saat 11'den sonra temizleniyor. Burası da duş. İçeride birisi var, göstermeyeyim. Burada başka oda, burada başka oda. Ranzalı odalar var bir sürü. Aşağı. Şu sırada başka oda var. Burada oturma alanı. Böyle bir alan. Mutfak. Bahçe. Hava gördüğünüz gibi kötü. Bu yağmurlu olacak full. O yüzden yağmurluğumu falan üstüme giyip öyle çıkacağım. Çünkü birden yağmur başlayabilir. Hava zaten çok kötü. Şuradan kara bulutlar geliyor üstümüze. Öyle. Hadi görüşürüz. Teknoloji mağazasına geldim. Önce bir telefonlardan başlayalım. Ondan sonra laptop, GoPro'yu falan göstereceğim. Burada Xiaomi'ler var. Genellikle 150-250 arasında Xiaomi'ler. Burada iPhone var. Başka iPhone yok. Samsung'lar. Akıllı saatler. Fotoğraf makineleri. Burada GoPro'lar var. GoPro 9 430, GoPro 10 450, GoPro M Max'te, GoPro Max'te 530 euro. DJI'ler var. Ben GoPro 10'u eşyalarla beraber 380 almıştım indirimle. Black Friday'de almıştım. O bayağı o zaman ucuza gelmişti. Şu an normal hali bile çok daha pahalı. Aksesuarsız hali bile çok daha pahalı.
Ben hasta gibi olduğum için sesim ve enerjim yok. Öyle. Bu arada bayağı indirim var ha. Şu an fark ettim de birçok üründe indirim var. Bu mağazada Radyo Popüler. Ben ilk defa buraya geldim. Normalde her zaman Fortuna veya Fnac diye bir mağaza var. Oraya giderdim. İlk defa buraya geldim. Fiyatlar yani çok şey diyemeyeceğim. Ama indirim var yani. Bunlar neymiş? Bunlar araç için herhalde. Şurada plak çalarlar var. Plak. Televizyonlar falan var ya, televizyonları falan göstereyim mi? Çok çekemiyorum çünkü şey var. Hafızamın dolmasını istemiyorum. Madeira'ya gidince orada çok daha güzel görüntüler çekmek istiyorum. Bunlar televizyon fiyatları. Girişte bir televizyon vardı. Efsaneydi. Bayağı büyük. Artı çok ince. 3000 euro. 3000 euro. Yani 3000 euroya ne yaparsınız? Araba alırsınız. Şuna bakın. Çok büyük. Bu ne? Bu muydu acaba? Bu bile 1000, 1000, 2000 euro. Ama yani bu da bana fazla büyük ya. Şuna bakın. Çok büyük. Yani bu kadar büyüğü alacağım ama gidip duvara film yansıtırım daha iyi. Şunlar tost makinesi işte. 68, 45, 30, 35, 75, 80. Fiyatlar böyle böyle böyle. Bu video kısa bir Portekiz teknoloji fiyatları videosu olsun. Portekiz'e geldiniz, ne alabilirsiniz? Türkiye'den daha ucuz. Almak için en iyi ürün MacBook, sonra kulaklıklar olabilir. Kaliteli ürünler yani Apple ürünü alabilirsiniz. Çok daha mantıklı olan bir şekilde. Apple ürünleri çok daha ucuzdur. Apple ürünleri çok daha ucuz Türkiye'ye göre. Özellikle iPhone ve MacBook alabilirsiniz. iPhone hala bile uygun bence Türkiye'ye göre. Kaydettirin. E-mail'i kaydettirdikten sonra bile hala uygun. Başka Portekiz'e geldiniz, ne yapabilirsiniz? Free tax, tax free'den yararlanabilirsiniz. O da iyi bir özellik. Yaklaşık %7'sini mi geri alabiliyorsunuz. O da iyi bence. Onu değerlendirin.
Çok daha ucuz alabilirsiniz ki özellikle Black Friday'de yani denk gelir misiniz biliyorum da işte Erasmus'ta falan denk gelirseniz Black Friday'i kesinlikle değerlendirin. Çünkü ben normalde yaklaşık 900 lira satılan telefonu 820 liraya aldım. Bayağı zor olsa da alabildim yani. O yüzden siz de yapabilirsiniz. Black Friday'i dikkatle inceleyin.
Arkadaşlar, şimdi size kapak fotoğrafında görmüş olduğunuz iPhone 13'ü nasıl 12.400 liraya alabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle telefon büyük bir indirimdeydi. Sık sık büyük indirimler olur ancak bu kadar değil. Şimdi telefonu 640 euroya aldınız diyelim ve bunun ortalama %7-8'ini Türkiye'ye dönerken vergi iadesi olarak geri alacaksınız. Onu da aldınız ve telefonun fiyatı 580 euroya kadar düşürdünüz. Hayırlı olsun. Ama emin olun bu alabileceğiniz en düşük fiyat ve bu kadar büyük bir indirime rast gelmeniz büyük bir şans olur.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi akşam oldu. Otobüsüm daha yeni gelecek. Bir yarım saat sonra. <laughs> Yarım saat sonra gelecek. Üşüdüm. Yaklaşık son 5-6 saattir bir restoranda oturuyordum böyle. Marketin restoranında. Dışarısı çok soğumuş. Şimdi gidiyorum işte. Bineceğim. Geceleyin Lizbon'da olacağım. Sonra oradan metroya binip havalimanına geçeceğim. Havalimanında uyuyacağım. Sabahleyin kalkacağım. Kahvaltı yapacağım. Sonra uçağa binip Madeira'ya gidiyorum. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Maalesef ki Madeira'da ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Çünkü çadırım var ama izin yok. Şimdi Madeira'da şöyle bir şey var. Çadır kurmak için izin gerekiyor. Lisans alman gerekiyor. O da şöyle bir şey. Lisans dedikleri de işte sözleşme imzalıyorsun gibi bir şey. Ben ateş yakmayacağım. İşte doğaya zarar vermeyeceğim gibisinden. İşte bir sözleşme gibi bir şey. Hem de pasaport bilgilerini falan veriyorsun işte. Ne olur ne olmaz diye gibisinden. Oraya da kayıt yaptırıyorsun. Bu yani. Üşüdüm. Neyse birazdan gelir herhalde. Ben de geçiyorum işte. Tamam, hadi görüşürüz. Havalimanına geldim. Çok üşüdüm.